basket atmayacağım. Şimdi markete biz gelmişte ya. Ya yanındayım. Ne de <gülüyor> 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 Akdeniz'e geliyorsun zaman. Selman. Selman'ın baskesi yere alınmıyor. Bir ama bu ya. Hası yasaldı. Allah aşkına bu ya, kadar Ya genelgeye de verilmiş bir karar. Siz anayasaya aykırı davranıyorsunuz. Selmanım. Anayasada böyle içeri, bir şey yasak. yok. Anayasada yok. Açın bakın. Anayasada bu yok. Sadece genelge var. Genelge de özel hallerde olağanüstü hal ilan sen bana, edildiğinde bak, şey arasını arasını arasını. Yani. maske takmıyor musunuz? Takmıyorum. Neden? Çünkü anayasal hakkımı kullanıyorum. Anayasada maske takmak gibi bir zorunluluk yok. Maske takılması için olağanüstü hal olması gerek. Olağanüstü hal ilan edilmediği için genelgeyle hareket ettiklerinden dolayı maske takmaya itiraz ediyorum. Teşekkür ederim

Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.